La bakın aklıma ne geldi. Biz Bed Wars oynadık da Egg Wars oynamayacağız mı? Onun için bugün Egg Wars oynuyoruz. Aşağıdan like atıp abone olursanız sevineyim. on abone bu arada, bir abone kaldı. Abone olun. Oyuna gidiyoruz. İzin ver. Evet. Bunu severseniz yani altı like gelirse devam gelecek lan. Ki altı like ne, nereden gelir? En çok like gelen video zaten şu TikTok Media hileliydi. O da çok sevdim zaten. Bu açısı açıldı zaten. Videoyu durduracaktım abi. Neden uzun süredir video atamıyorum? O da bir mesele, şarjım bozuk da agalar. Bunun kontrolü neden böyle lan? Daha başlanmadı ve biz yeşil takımız. Nasıl başlandı mı? yedi saniye altı saniye falan kaldı. Başladı. Hadi üç olsun. Aga vermiyor. Hadi dört oldu. Biraz demir alalım. Önce bir set, sonra bir et. Şimdi setimiz yirmi. Oha hacım. Neyse şunu al ya. Aynı set görevini görüyor. Bir tek bu yer pat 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 pardon. Oyunu unutmuşum. La bunlar giyinmiyor mu? La bunlar giyinmiyor mu? Ekipman. He. Buradan giyiliyormuş. Lan bir anda korktum, bunlar giyinmiyor mu diye bir tepki verdim. O bizim aga çoktan buraya gitmiş. Hemen biz de gidelim. Allah diye bakarken düşüyordum. Aha sen kime adamını kaslamaya geldin, adama adam yanına yalnız oğlum. Ne neye kaçtı o? Lan yumurta çalmaya gidiyor oğlum. Ne oldu şimdi? Lan yumurtayı çalacak. Tutunmadı. Diriliş bekleniyor.
Oğlum. Lan köpeğe bak köpeğe. Lan. Soysuz. Gel kaçma lan adamdan. Evet öldürdük. Soysuz dediğim için özür dileyim. Bunu demek lazımdı. Yoksa adam yumurtayı çalıp gidecekti. Aga ben kendime bir neydi? Kılıç yapayım. <gasps> Elmas parçası mı? Ben buradan ayrılmam. İki oldu. Evet yok. Evet kuşum artık kuş diyor. Ama ben diyemiyorum. Ben cik falan diyor. Bak yine gelecek ha. Ya la la. Küfür edeceğim ya. Hiçbir mi payan yerine sandım. Vay fakir misin lan? Şimdi millet gazetelere açıyor. Aa bunun adı Hamza mıymış? Bilmiyordum falan. Ne söylemez bilenler için. Ne bileyim lan ben. Adım herkes. Adama bak. Şimdi ekipman doldu mu? İnşallah dolmaz. Öldüm mü ben? Ay, ne alıyorduk lan? Duy lan silahlar pardon. Ulan adam yanıma gelmiş öldüm sandım. Bu arada küçük bir sakatlık geçirdim. Bir geçmiş olsunlarını alayım. Ayağım söylemeyeyim boşver. Şimdi ekipman pat. Tamam ben hazırım. Siz de hazırsanız ülkeye baş koyalım. Tümü pat.
Ben yumurtayı bir kapayım. Hani birisi bir tane obsidyen koyup sıktı olup gitmiş. Lan! Küfür ettirtme bana oyun. Pat pat pat. Bu mu lan yumurta? Ben daha iyi bir şey beklerdim. Neyse artık gücümüz yettiği kadar. Hepinizi öldüreceğim oğlum. İşte geliyor. El harekat. Kaç dakika oldu aga? Altı dakika mı? Ya çok yanlış. Öl lan köpek dedim de. Ama kime dedim? Gel lan. Adam adam. Yalana yalan. Yalan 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 yalan. O ben. Biteceğim oğlum hepinizi. Soyunu tüketeceğim. Şimdi bir saniye. Reklam değilmiş ya. Mal gibi kapat. Bu sefer neyiz? Mavi. Yeteceğine gücüne. Mala bak. Evet tamam. Sayı takım iki. Ha mavi takım mıyım ben? Sıçtık. Üç kişiyiz. Hadi aga bir kişi daha, bir kişi daha ya, bir kişi ya. A dört tam dörtte dört bize büyük. Agala D Fatim mi? Bekle. Evet. Şöyle hareket yapalım. Ee, ağlıyorum. Evlilik teklifi de var ama onu yapacağım. Mesela bu da var. Me- mesela bu evlilik teklifi ondan değil çıkar. Bu evet. Bu da evetmiş. Bu ne? Bu hayır. Bu merhaba.
He. Bu ne? Neyse. Evet, oyun başlamış. Bakın yumurta bu. Ama biz bir öncekinde nedense mal gibi bir şey besledik. Köpeğe bak direkt nasıl daldı. Koşumun videosu da gelecek. Az kaldı. Çekil lan. Çıkar mısın işareti var mı? Çıktı enayi. Eğer takipçimse özür dilerim. De gerildi. Oo, ben de kırmızı takıma savaşa. Pıyolay. Kırmızı takıma. Nerede lan şey? Buradaymış. İşçinin emeğine, emeğin işçisine. Neyse bir tane bundan alak yeter ya. Zaten fazla zengin değiliz. Pıyolay. O Agalar ben Kore'ye gitmek istiyorum. Sen gidebilir miyim? Sizce pardon. Bence gidemem. Ben kim, Kore kim? Umudu kesiyoruz, umudu. Kırmızılar nerede? Yan, mal gibi yanlış bir yere gitmeyeyim de. Kırmızılar admin odanızdaydı agalar. İlk, yeşile de dalabiliriz. Puyomuza bakın. Gemiye gidiyor işte adam ya. Ne yapıyorsun ki direkt gemiye git. Hiç ölmezsin falan. Yumurta kırıyorsun sen Allah'a yatarsın. Oha bir gemideyiz. Oha gemideyiz. Aga sen yapıyorsun aga. Bu sayılar.
Tam oyun sayılar. Sayı kırmızı. Hangi takımlısın diye sormadınız hiç. Ben onun için söylemiyorum. Ama bu videoda sorarsanız yorumlara söyleyin. Aga be. Pa pa pa. Hiçbir bokum yok. Kırmızılara da savaş yapacağım.
Çok zekiyim agalar ben. Siz daha zekisiniz ama ben daha zeki.
Ben mi zekiyim siz mi bundan? Siz adam mısınız? Evet. Adam olan da var, kadın olan da var. Bana ne ya? Hatta olmayan da var. İzleyip takip etmeyen falan da var. Ne bileyim la, kafayı yemişsiniz usta. Ben izleyip abone olmayanla. Bir dakika kaldı, bir dakika. Onu da şarkıyla geçirsek ya. Hala. Bir daha ölüyor. Bu sizin için. Bir gidemedik ki. Evet, Allah'ın kısmeti. Bakın ne oldu. Evet, video.